Sonunda yine uyandım. En son 9 ay önce torunumu vurayım derken silah tepmişti ve kalp krizi geçirmiştim. 9 aydır hastanede yatıyorum. Neredeyse bir yıl olacak. Kalbim ağrıyor. Çok fenayım. İnşallah eve giderim de o torunumu öldürürüm.
Şey amca, seni taburcu edeceğiz de imza atar mısın şuraya? Hadi imza at.
Ne? İmza mı? Aa, kalbim ağrıyor ama benim. Dur atayım. Tamam attım. Hadi git. Git.
Bey amcacığım çok sağ ol, biz gidiyoruz hadi.
Tamam tamam git. Bir an önce eve gitmem lazım. Kızımı arayayım da gelsin. Torun da gitmesin. Heh. Alo kızım. Ben taburcu oldum da. Gelsenize beni çıkarma. Torunu gitmeyin sakın. Getirirseniz tüfeğle gebertirim. Hı, tamam mı? Getirmeyin sakın. Sakın.
Baba valla çocuk bana her şeyi anlattı. Umutcan diyor işte dedem bana silah falan çekti diyor. Doğru mu?
Kızım öyle şey olur mu ya? Sen gel al beni. Öyle bir şey yok. Ben torunumla iyi geçinirim yok. Kalbim ağrıyor. Sen gel beni al. Gelip beni alacak ama inşallah torunu gitmez ya. Getirirse her şeyi anlatır. Zaten anlatmış da. Yani bilmiyorum. Zaten torunu vurmadın ki ben. Robotunu vurmuşsun. Haberim yok benim. Robot yapmış adam bir güzel ya. Beyin zeki zeki.
Bizim haberimiz yok ama. Oğlum ben şimdi deden almaya gidiyorum. Evde uslu dur, tamam mı? Hemen alıp geleceğiz. Hadi bak. Oğlum geldik, aç kapıyı. Heh, açtı.
Sonunda geldim güzel evime. Oh, üşümüşüm ya.
Ne? Sen benim karşıma nasıl çıkarsın? Söyle. Ben senin yüzünden kalp krizi geçirdim. Kalp, kalp. Ay, ay, çok fenayım. Ben öleceğim gibime geliyor ya. Hacca gidemedim ya. Bunun yüzünden 5-6 ay önce herkes hacca gitti. Ben gidemedim. <laughs> Paramı da hazır etmiştim. <laughs>
Vallahi dede, o senin kendi sorunun. <laughs> Zaten robotumu vurdun. Anneme de söylemedim. Ama söyleyeceğim. <laughs>
Evladım, sana 100 milyar para veririm. Ne olur söyleme. Al sen şu parayı. Al 10 milyar. Git istediğin gibi harca. <laughs> Oh, gelin. İşte kızım. Bize bir kayfa yap. Hadi. Hadi. Yap şunu. Kalbim. Ben hastalandım ya. Ben yatırın, siz yatırın en iyisi. Şöyle yatayım ben. Ben yatıyorum. Siz kahvenizi için, yatın siz de. Bugün en sevdiğim oyun çıkacak. Onu oynarım belki. <laughs>
Bu adam da hala oyun derdinde ya. Allah'ım. Dedem aslında hastanede kalsa daha iyiydi ya. 9 aydır vallahi ev sakindi. <laughs> Ama para vermiyorlardı kimse ya. Para vermiyorlardı. Dede, 10 milyar yetmedi, 10 milyar daha versen ya.
Ne? Yetmedi mi? Seni gidi. Hı. Kal bakalım. Seni vallahi mızraklarım ha. Lan sen bununla çat çat yaparım. Dövdüm. Aa, dede. Oh, ah, bayılıyorum.